Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Dünya Kupası'nın tahminini yapacağız sizlerle beraber. Burada bakalım. Görüyorsunuz FIFA'nın sitesine girdim. Zaten burada yazıyor, görebiliyorsanız. Şu linki yazıyorsunuz ve siz de giriyorsunuz. Ben açıklamaya link bırakacağım yine de. Oradan tıklayın, girin, siz de yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Burada diyor işte Dünya Kupası'nın şampiyonu kim olacak? otuz iki takım, sekiz grup. Bunun e, turnuvanın ta tahmin et falan filan bir şeyler diyor. Play now diyelim, hemen oynayalım. Ve Grup A ile karşı karşıyayız. Grup A'nın sonucu belli gibi. Şöyle Hollanda bir, Senegal iki, e, Katar üçüncü olacak gibi arkadaşlar. Ben sürpriz yapacağını düşünüyorum. Katar'ın Ekvador'u geçeceğini düşünüyorum. Enner Valencia'nın Ekvador'u dördüncü olur gibi. Hollanda'da bence bu arada e, gücünün düşük olma, olduğu gözüküyor ama bence turnuvanın gizli bir favorisi arkadaşlar. Ben, Hollanda benim çok sevdiğim bir takım. Çok da üzülüyorum aslında. iki bin on dörtte Dünya Kupası'nın yarı finalinde penaltılarda elendiler. E, iki bin onda da Dünya Kupası'nın e, finalinde biliyorsunuz o Iniesta'nın son saniye değil son dakikalarda atılan golüyle kupaya veda etmişlerdi finalde. Bura bence Amerika ikinci olur. E, Galler üçüncü, İran'da dördüncü olur. İngiltere lider olarak çıkar. Burada abi Arjantin, Lionel Messi gerçeği var burada. Meksika mı Polonya mı diye düşünüyorum ama Polonya ya. Polonya ikinci olur. Meksika üç, Arabistan dört, üçte sıfır çeker, dördüncü olur. Şimdi Fransa, şöyle hemen ekran değişti ha. Fransa lider olur. Danimarka ikinci olur. Avustralya'da üçüncü olur gibime geliyor. Bence çok belli. Çok kişi böyle tahmin eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz de like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Görüyorsunuz burada Fransa ama lider olur ya adamlar. Nkunku sakatlanmış Fransa'da. Fransa için bayağı kötü ama aslında yani çok etkilemez çünkü çok güçlü oyuncuları var. Sadece tek eksiği orta sahasının e, biraz güçsüz olması. Yani güçsüz değil aslında ama Nkunku, Pogba, Kante orta sahasından daha farklı bir orta sahaya geçiş oldu. E, büyük ihtimalle Tchouaméni oynar. E, başka aklıma gelmiyor. Yani Fransa'nın orta sahası illa çok vardır ki var zaten ama benim mal olduğum için aklıma gelmiyor arkadaşlar. Yani dört üç üç falan oynayacaksa Nkunku mükemmel. Çok efsane bir oyuncu bence. Hem ileride hem geride. Tam bir forvet arkası. O, e, ofansif orta sahada mükemmel oynar. Ama işte sakatlandı. Burada abi Almanya birinci olur. İspanya iki. Costa Rica üçüncü olacak bence. Costa Rica üçüncü olur. Japonya dördüncü olur. Japonya'nın da milli takımı iyi ama hadi hadi Japonya üçüncü olsun. İspanya'da bakalım neler yapacak bu turnuvada. Çok e, tartışmalı bir şey yaptı aslında teknik direktör Luis Enrique. Abi gitti Ramos'u almadı, De Gea'yı almadı, Thiago'yu almadı.
Ee, yani biraz şey yaptı sanki, taraftarların biraz sinirini bozdu gibi oldu. Çünkü Ramos'u nasıl almasın abi? Hadi Ramos'u geçtim. Adam oynamıyor. Ulan Thiago'yu nasıl almasın? Dünyanın en iyi orta sahalarından biri. Ulan tamam hadi geçtin bak. Orta sahan çok iyi. Orta sahası iyidir abi. İspanya dediğin adamın orta sahası iyidir zaten. Pedri'ler Medri'ler var biliyorsunuz. Ulan dünyanın en iyi kalecisi belki de şu an. De Gea'yı niye almıyorsun lan? Ulan kalecin de yok. Kalecin de yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. En son De Gea'ya sövüyorduk. Sonra bir baskın yedik. Devam ediyoruz şimdi. Lider Belçika olur abi burada. Belçika artık bir şeyler yap be. İkinci de Hırvatistan olur. Hatta Hırvatistan sürpriz yapıp lider bile çıkabilir. üç dörtte böyle olabilir. Fas da güçlü. Burası aslında çok zor bir grup bence. İkinci Sırbistan olur. Brezilya, Sırbistan. Kamerun da dördüncü olur bence. Yani İsviçre de çok iyi. Sırbistan da çok iyi. Yani İsviçre son dünya şampiyonunun İtalya'nın olduğu gruptan lider e, olarak geldi Dünya Kupası elemelerinde. Son Avrupa Kupası şampiyonu İtalya'nın grubundan lider gelmekte yani zor bir şey arkadaşlar. Kolay bir şey değil. Bir de altı tane takım var o grupta biliyorsunuz. Sırbistan da Portekiz'in olduğu gruptan lider çıktı. Ama Sırbistan'ın kadrosu İsviçre'ye göre daha etkili gibi. Yani İsviçre'de bir önceki Avrupa Şampiyonası'nda Fransa'yı falan eledi. Bilmiyorum, ben böyle bir tahmin yaptım. Burada abi birinci Portekiz, ikinci Uruguay, üçüncü de Kore olur bence. Hani Kore'de de bir cacık yok ama son böyle tek başına bir şeyler yaparsa defansı da kuvvetli yani Kim Min-jae var. Gana'da yani bence eski Gana yok. Eski Gana yok. iki bin ondaki Gana'nın hiçbir zaman gelmeyeceğini düşünüyorum ben. Ama bir Uruguay'dan intikam alırlar mı? Sanmam. Uruguay'dan intikam alınmaz. Evet şimdi ne yapıyoruz hocam? Aha, eşleşmeler. Alma şey Hollanda Amerika. Hollanda ezdi geçti. Arjantin Hollanda oldu. Arjantin Danimarka'yı eler. Hollanda için üzüldüm. Neyse devam. Almanya Hırvatistan. Hmm, zor. Almanya. Almanya geçer. Brezilya Uruguay. Burayı da bence Brezilya geçer. Oo, manyak bir eşleşme oldu. Almanya Brezilya. Hatırlarsınız iki bin on dördü. Çok sıkıntılı bir maçtı. İngiltere Senegal İngiltere saplar. Fransa Polonya'da da Fransa saplar. Belçika İspanya'da hmm, ne olabilir? İspanya'ya geçer bence. Belçika yine elinden erkenden. Portekiz Sırbistan. Böyle bir eşleşme olursa Ronaldo'nun intikam alacağı bir maç olur. Ronaldo affetmez abi. Ronaldo bu maçı affetmez. Şimdi başa geldik bir daha Hollanda Arjantin. Yani bilmiyorum, çok kararsız kaldım. Bence Hollanda'nın takımı da bayağı iyi ama Arjantin de öyle. Arjantin'deki hele ruh, yürek bambaşka bir seviye olacaktır. O yüzden Arjantin'e Bastım. Ama yani Hollanda'nın da tur atlamasını isterim. Almanya Brezilya çok zor bir mücadele olacaktır. Brezilya yedi birin intikamını alması, almak isteyecektir. O yüzden Brezilya geçer diyorum. Ee, buraya geldik abi. İngiltere Fransa. İki takım da çok kuvvetli bir takım bence. Yani hatta finalin adayı olabilecek seviyede takımlar İngiltere ve Fransa. Yani düşünüyorum İngiltere ve Fransa maçından kim galip gelebilir? Yani Fransa'nın çok eksiği var. Ee, ama yani Fransa Fransa her zaman atağıyla, hücumuyla, defansıyla, bilmem nesiyle. İngiltere de yani çok formsuz aslında son dönemlerde. Biliyorsunuz Uluslar Ligi'nde e, bir gruptan dördüncü olarak düştüler B grubu B şeyine, e, B ligine. Macaristan bile bunları haşet etmişti biliyorsunuz. Avrupa Şampiyonası'ndan lider olarak ayrıl, pardon, e, finalist olarak ayrılmışlardı ama son maçları pek iyi değil gibi. Ben Fransa'dan kullanıyorum oyumu. Burada İspanya, Portekiz. Portekiz'de Ronaldo'nun yine kral olacağı bir maç olur. Şimdi Arjantin, Brezilya. Kim alır beyler? Kim alır? Bence burayı Brezilya alacak. Brezilya alacak. Arjantin Brezilya mücadelesinde Brezilya galip gelir. Fransa Portekiz. Fransa Portekiz'den kim galip gelebilir ya? Yani Fransa daha yakın gözüküyor arkadaşlar ama yani bilmiyorum. Çok kararsız kaldım. Cristiano Ronaldo mu? Mbappe mi? Benzema mı? Hani çok kararsız kaldım. Portekiz'in takımı bence Fransa'ya göre daha kötü ama Portekiz'in takımı da bayağı güçlü arkadaşlar. Yani orta sahası da çok güçlü. Forveti zaten Ronaldo yani. Ve Fransa Portekiz alır dedik. Burada üçüncüyü tahmin edemiyor muyuz ya? Üçüncülük maçı yok mu hocam burada? Evet, üçüncülük maçını bulamadık. Brezilya Portekiz maçının galibi de kim olur arkadaşlar? Arkadaşlar bence Portekiz bu gazla kaybetmez. O yüzden Dünya Kupası'nın kazananı Portekiz olur. Yani aslında olmayabilir. Ben Brezilya'nın da kazanabileceğini düşünüyorum. Yani Brezilya Fransa finali olabilirdi. Brezilya Fransa finali olsa Fransa finalle alır bence Brezilya'yı. Ama bakalım bilmiyorum. Portekiz'in ben bu turnuvada çok iyi olacağını, ayrıca Arjantin'in de çok iyi olacağını düşünüyorum. Hatta Arjantin'in Brezilya'yı eleyecek gücü de sahip olduğunu düşünüyorum. Fakat Brezilya bu maçı böyle bir sıfır falan alır bence. Öyle e, değişik bir sonuç, yani şey değişik derken kısır bir maç olur. Finalde de bu sefer Ronaldo değil de başkalarının yıldızlaşacağı bir maç olabilir. Arkadaşlar bakalım nasıl sonuçlanacak.
Ben de sizin gibi çok merak ediyorum Dünya Kupası'nın nasıl sonuçlanacağını. Sizin favoriniz kim? Favorinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Benim favorim Portekiz ve Hollanda. İkisini de destekliyorum. Yani e, favorim Hollanda değil, po- favorim Portekiz. Ama Portekiz ve Hollanda ikisini birden destekliyorum arkadaşlar. Hollanda'nın da iyi olmasını isterim. Ama yani Portekiz ve Hollanda kazanmayacaksa Arjantin kazansın. Ben Messi'yi yani pek sevmem. Ronaldo'yu daha çok severim. Ronaldo'yu da artık aslında pek sevmiyorum. Ama bu United'la olan arası bozuldu ya United'la. United'la arası bozulduktan sonra biraz sevmeye başladım. Çünkü United'ı ben de sevmem arkadaşlar. Bana göre Manchester'da mavidir. Neyse, konumuz bu değil arkadaşlar. Portekiz ve Hollanda kazanmayacaksa Arjantin kazansın abi. Bu iki adamın, Ronaldo ya da Messi'nin Dünya Kupası olmadan futbolu bırakması üzücü olur. Bence ikisinden biri bu kupayı kazanmalı. Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu arada üçüncü de kim olur hemen ona da bakalım. Fransa ile Brezilya mı oynuyor? Yok, Fransa ile Arjantin oynuyor. Üçüncü de bence Fransa olur. Fransa Arjantin oynarsa Fransa Arjantin'i yener diyorum. Arjantin dördüncü olur. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadar. Daha çok böyle video için like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videolarımı da mutlaka seyretmeyi unutmayın. Burada iki tane ya da bir tane video olacak. Ona mutlaka tıklayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.